Ulan oğlum Kadir sen bana bu sanalar sayıyı niye aldırdın lan? Ya Mustafa amca gerçekten değerlenecek bak. Oğlum değerlenecek diyorsun da bir senedir aynı yerde sayıyor. Hiçbir şey olmadı. Merak etme Mustafa amca illa değerlenir. Yok oğlum yok. Ben buna 25 bin lira para verdim. Bir an önce elden çıkarmam lazım. Ee nasıl yapacaksın ki Mustafa amca? Birine satarım artık. Hangi mal denk gelir de alırsa. Oo Mustafa amca. Aha beklenen mal da geliyor. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapalım la? Bir ma şey bir alıcı bekliyor ya. Ne alıcısı? Hayırdır? Bir arsa var. Onu satıyorum. Kes satayım mı la? Allah seni kahretmesin. O bir arsa olmuş 1 milyon para Mustafa amca sen bana dalga mı geçiyorsun? Yok lan. Sana 25 bine veririm la. Sen herhalde 25 bin dolar diyorsun. Yine benim o kadar param yok. La oğlum ne doları moları la? 25 bin Türk lirası diyorum la. Ola herhalde ben rüyadayım. Birisi bana pan... Yani tövbe savla kalsın. La oğlum ne pan ne çimci lan. Gerçek diyorum. Peki nerede varsa kaç metre kare? 2 metre kare mi amca? Yok oğlum 1500 metre lan. Hatta Taksim'de. Taksim mi? Ula bildiğimiz Taksim mi? He la bildiğimiz Taksim. Hatta gel sana buradan göstereyim ben. Ya Mustafa amca bu gerçek değil ki. Burada toprak da yok. Sen beni mi kandırıyorsun? Abi bu sanal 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 bana nedir oğlum Bana gerçek arsa lazım Ulan mal sen gerçek arsa 25 bine alacağını mı düşünüyorsun lan Ya da git Mustafa amca beni kandırmayın ya O nasıl oluyor bir anlat bakayım Ulan oğlum sanal olarak arsa alıyorsun ileride değerleniyor Satıyorsun zengin oluyorsun lan E peki sen niye satıyorsun Ulan oğlum bana acil para lazım O yüzden satıyorum Yoksa satar mıyım Taksim gibi mis gibi yerde ya E tamam Mis kalmak güzeldir ben o arsayı alıyorum tamam amca. E tamam anlaştık o zaman. Sen benim hesaba 25 bin lirayı gönder. Ben de arsayı devrini sana yapayım. Hemen gönderirim parayı. Arsadan kurtuldun ama inşallah sonuna pişman olmazsın. Yok ulan niye pişman olacağım? Arsadan kurtuldum mal düşünsün bana ne? Ulan bu kimdir beni arıyor? Alo. Efendim? Arsayı için mi aradın? Ya benim arsam yok. He sana arsayı için mi aramıştın? Tamam abi ben sana konumunu atayım sen gel kurban olalım sana. Gel abi. Ulan Hasan o kimdir lan hayırdır? O öyle bilmiyorum Zav amca arsanı almaya geliyorum dediler. Allah Allah. Ulan bir senedir bende sesi çıkmıyordu bu arsanı. Allah bilir kim geliyor. Keşke satmasaydın. Vallahi bilmiyorum oğlum. Gitti arsa bir kere lan. Aha bu gelen araba kesin odur ha. Efendim merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldin. Efendim, önceki Hasan Bey siz misiniz? Keşke ben olsaydım. O önemli şahsiyet benim efendim, buyurun. O memnun oldum Hasan Bey. Ben de Mehmet Ali Ek. Yani Ek Holding'in yönetim kurulu başkanıyım. Eee yönetim kurulu başkanımız. Benden ne istiyorsunuz? Giriş amacım tam olarak da şöyle. Taksim'de olan şirketimizin arsasını sana olarak almak istiyoruz. Ama o arsayı siz almışsınız. Allah Allah! Neden öyle bir şey yapmışım acaba? Ulan mal sen bir şey yapmadın. O arsayı ben verdim sana. Ah be Mustafa amca, ben sana söyledim çok pişman olursun diye. Efendim aslında biz o arsayı çoktan da satılmak istedik ama bugün ne kısmetmiş? Neden bir gün öncesine kısmet değildi? Dün çok büyük bir ihalemiz vardı. Bugün de bunun peşine düştük. E peki ben o arsayı satsam siz kaça alırsınız? Efendim şirketimin teklifi 100 bin. Daha hareketli o, 100 bin diyor onlar gitsen başka şirketlere satarım ha. Ya oğlum Hasan mal mısın lan? Ver gitsin lan. Efendim Hasan Bey bizi yanlış anladı galiba. Hasan Bey 100 bin dolar. Abo! Oh! Neyse şirketin sahibiyle biraz gezeriz. Tur atarız. Gezeriz tabi Hasan Bey. Biz şartlara konuşmak için şirkete gidelim. Ya oğlum Kadir 100 bin dolar mı dedi lan? Evet Mustafa amca. Kaç para yapıyor lan? 2 milyon.